Herkese selamlar. Bu akşam başımıza bir olay gelmesinden dolayı bütün hanımlara, bütün beylere bir uyarıda bulunmak istiyorum. Evimizde hanımlarımız genelde blender, doğrayıcı vesaire elektrikli ev aletleri kullanmaktalar. Bu bakımdan elektrikli ev aletlerini fişten çekmeden temizlemeye kalkmayalım. Anahtar kısımlarından tutmayalım şeklinde bir uyarım var. Ve ürünlerin ne kadar insan hayatını tehlikeye sokacak, istenmeyecek kazaların ortaya çıkabileceğini size anlatmak istiyorum. Şöyle ki bir blenderımız var. Bu akşam eşim bir kaza geçirdi. Sebebi şu. Öncelikle böyle kesici, doğrayıcı el aletlerini, mutfak gereçlerini hanımlarımızın dikkat etmesi gereken konuyu anlatacağım. Örneğin böyle bir blenderla çorba vesaire doğrayıcı olarak kullanırken bıçağımızı kesinlikle tencerenin tabanına yakın bir şekilde tutmalıyız. Öyle yukarıya kaldırıp şu şekilde çankalama, karıştırmak esnasında olabilecek hata şöyle bir şey gösteriyorum. Şu sekman ve yakın alacağım. Şurada bir kanal var. Görebiliyorsanız. Yani üretici firma bunu yaparken şu kanalı geniş açmışlar. Ya da şu göstermiş olduğum sekmanı ince kullanmışlar. Basit bir sekman. Şimdi zamanla su alması ve küflenmesinden dolayı içindeki rulman küfleniyor. Bu sekman küfleniyor. Sekman kendiliğinden çürüyor. Ya da bu şekilde sıkışmasından dolayı kırılma yapıyor. Kırılma yaptığında gördüğünüz üzere bu bıçak içinden çıkabilir. Bu içinden çıkar, fırlar, tencereden seker ya da tuttuğunuz açıdan kendinize ve parmaklarınıza zarar verebilir. Bu akşam eşim bunu çorba yaparken bu yerinden çıkmış, fiş elinde takılıyken bu yerinden çıktı, bunu yerine oturtayım diye eline aldı. O esnada da tutuş tarzı da buydu. Bu şekilde tutup ucu uç da buradayken onu takmaya kalktı ve aniden parmağı dokunduğu için bıçak parmaklarına büyük ölçüde bir zarar verdi.
Şimdi bunun bozulma sebebine de gelelim. Genelde hanımlarımız ya da bu şekildeki aletleri kullananlar bunları bulaşık makinelerine atmamalılar. Mümkün oldukça şu içeriden su kaçırmamaya özen göstermeliler. Bunları mümkünse şurasına su kaçırmadan silme yöntemiyle ya da lavaboya tutma yöntemiyle şuradan içeriye su girmeyecek şekilde yıkamaları gerekir. Ola ki su kaçtığını düşünsek bile rondolarımızı bir dahaki kullanıma kadar şu şekilde dikey olarak koymalıyız. Suyun küflendirmesine sebep vermemek için bu şekilde tutmalıyız. Ara sıra da beylerimizden ya da ustalarımıza götürüp cihazlarımızı kontrol ettirmek lazım. En basiti burada küflenmenin oluşmaması için WD-40 gibi ufak tefek yağlayıcı maddeler koyup o şekilde yağlı bırakmak lazım. Ben bunların tamirlerini uzun zamandır yapıyorum. Görmüş olduğum en büyük tehlike de şu oluyor. Şu kanaldaki sekmanın ince konması. Şurada fiber bir pul olması gerekir ki sekman, şu pul metal pul koymuşlar. Metal pul devamlı şu sekmana sürttüğünde sekmanı da inceltebiliyor, pulu da inceltebiliyor. Böylelikle sekman arıza veriyor. Bütün markaları eleştiriyorum bu konuda. Yani şu sekman sisteminin çok daha sağlıklı, çok daha güvenceli bir şekilde yapılması gerekir. Hatta ortasından bir pim vesaire olmalı ve şu demir pul yerine fiber olmalı. Burçları da bilyalı bir şekilde yapılması lazım ya da gıda gresi şeklinde gresli yapılması gerekiyor. Bu bakımdan uyarıyorum. Aletlerimizi kullanırken asla fişe takılıyken silmeye kalkmak etmek olmaz. Boşta bile çalıştırırken asla kendimize doğru böyle tutarak elektrik takılı çalışır vaziyette böyle yapmamamız gerekir. Böyle bu şekilde bu kesici kalem dışarıya çıkabilir. O bakımdan kendinizin gelmeyecek şekilde tutup yapmak lazım. Bütün dostlarımı bu konuda bu vesileyle uyarmak istedim. Herkese selamlar. Kimsenin başına inşallah böyle bir sorun gelmez. Allah'a şükürler olsun fazla bir sıkıntımız yok ama eğer çabuk müdahale etmeseydi parmaklarını da doğrayabilirdi. Bu bıçakların bir tanesi alta, bir tanesi yukarıya kesişi yönündedir. Yani eğer parmağını çabuk çekememiş olsaydı aşağı çekiş ucu olan, yamuk olan şu kısmı parmağı aşağı doğruya götürür, parça parça ederdi. Eşime de geçmiş olsun diliyorum ve başkalarının da başına gelmemesi için böyle bir konuda da uyarıda bulunmak istedim. Hayırlı akşamlar. Kafkas Saatçi Yusuf Ziya Yılmaz.